Sabah güneş doğmadan dağın tepesinde bir adam. altı yüz yirmi metre yükseklikte, burası Şili'nin kuzeyi. Yağmur neredeyse yok. Ancak hava nemli. Çünkü güneyden gelen rüzgar denizden aldığı su buharını kayalara ve toprağa bırakıyor. Toprak ve hava buluşunca sis doğuyor ve adam her sabah aynı şeyi yapıyor. Dağın yamacına çelik kablolar geliyor. Bu kabloların üzerinde büyük ağ panelleri asıyor. Biz buna sis tuzağı diyoruz. Bu bir bulut hasatçısı. Sis yükseldiğinde havada gezen minicik su damlacıkları bu ağın liflerine çarpıyor, orada tutunuyor, birleşiyor ve gerçek su damlasına dönüşüyor. O damlalar yavaşça aşağı süzülüyor, ağın altındaki oluğa düşüyor. Oluktan hortumlara aktarılıyor. Sonra su yolu başlıyor. Bu da altı yüz yirmi metre yükseklikte. Su buradan aşağıya doğru yamaç boyunca hortumlarla indiriliyor. Her yüz metrede küçük duraklar var. Bir çökelme tankı ve bir filtre. Ve bir yüz metre daha. Yine tank, yine filtre. Aynı ritimde devam ediyor. Ta ki yüz metre seviyesinde, yani köyün ekim yaptığı alanlara, tarıma, bahçelere ulaşana kadar. Bu suyla fidanlar sulanıyor, toprak çatlamıyor, insanlar bidon taşımıyor, çocuklar su taşımak yerine oyun oynuyorlar ve bütün sistem elektriksiz çalışıyor. Pompa yok, motor yok, sadece rüzgar, sis ve yer çekimi. Ve Hugo şöyle söylüyor. Denizler tükeniyor, madenler bitiyor. Ancak bu kıyı sisi binlerce yıldır burada. Biz sadece ona dokunuyoruz. Belki de geleceğin suyu toprakta değil, gökyüzünden süzülen görünmez bir armağandır.